İnsanların tabii burada da çok büyük kaygıları var. Burada ekonomik kriz sadece Covid döneminde değil, daha öncesinde de devam ediyordu. İşsizlik problemi artmış durumda ve hırsızlık seviyesi artmış durumda. Geçen gün mesela hocam derse bağlandı. Kadının çantasını çalmışlar. Kadın karakola giderken bize ders anlatıyordu. Çocuklar işte şu anda karakola gideceğim ama yolda giderken size projelerinizi veriyorum. Çantamı çaldırdım. İşte hatta darp edilmiş. Böyle bir garip durumla karşılaştık. Tabii bunlar da var. Bu da tabii ekonomik krizle alakalı. Hola, me llamo Berk. Desde septiembre vivo en Barcelona, España. Türkiye'deki hayatımda bana göre normal bir hayatım vardı. Annem ev hanımı, babam da amcamlarla beraber ortak bir iş yeri vardı. Ve bu şekilde hayatımızı sürdürüyorduk. Bizim iş yerimiz metal kaplama üzerine ve ben de bu süre zarfında çocukluğumdan beri babamlarla beraber çalıştığım için kimya sektörünü çok sevdim. Ve bu yüzden de üniversitede kimya mühendisliği okumaya karar verdim. Üniversite puanım da Konya Teknik Üniversitesi'ne yettiği için zamanında direkt oraya yazıp Konya'da eğitim hayatımı sürdürdüm. Bir sene Erasmus yaptım üniversitenin son sınıfında. Barcelona'daki Katalonya Teknik Üniversitesi'ne başvuruda bulundum yüksek lisans için, fakat vizemin geç çıkmasından dolayı bir sene kaybım oldu. Bu süre zarfında babamlarla beraber bir sene boyunca çalıştım. Hem cep harçlığımı biriktirip hem de kendimi yurt dışına hazırladım. Ama tabii geçmişten yaptığımız birikimleri şimdi işte yurt dışında harcıyorum ve bu şekilde de hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. İlerleyen dönemde de iş bulduğum zaman zaten aileme yüküm daha da azalacak ve bu şekilde de hayatımı sürdürmeyi planlıyorum. Benim kesin olarak yurt dışına gitme fikrim üniversitenin hazırlık döneminde oldu. Türkiye'de üniversite okurken yurt dışında okuma fikri, okuma hayali benim için aslında hayatımın kurtulacağını ve hayatımın dönüm noktası olacağı fikriydi. Çünkü biz aslında çok ufak bir fanusun içinde yaşamaya çalışan öğrencileriz, aslında insanlarız. Ve ben de o yüzden hep kendimi yurt dışına adapte etmek istedim. Çünkü oradan kazanacağım bilgiler, deneyimler ve diploma beni buradaki mühendislerin ve buradaki arkadaşların önüne geçirecekti. Tabii İspanya dışında ben e, İtalya, Almanya, Danimarka, Finlandiya, Macaristan gibi ülkelere de başvurdum. Fakat bu ülkelerin istediği şartlar seviyeme uygun değildi. Özellikle İngilizce seviyesi anlamında birazcık düşüktüm. Ve Barcelona'daki okulu bulduğum zaman başvuru sürecini araştırdım. Özellikle C V'mi istediler. Referans mektupları çok önemli. Ben I E L T S sınavından beş nokta beş yani B iki seviyesinde puan almıştım. Ve İspanya'daki okulda beş nokta beş seviyesini kabul ediyor, ediyordu, yani B iki seviyesini. O yüzden de İngilizce seviyesini bu şekilde hallettim. Kabul mektubunu aldığım tarih Erasmus'un son döneminde, yani iki bin on dokuzun Haziran döneminde bu haberi aldım. Ondan sonra Türkiye'ye döndüğüm zaman bu vize süreci biraz sancılı oldu. Çünkü İspanya'ya vize almak çok zor ve benim de çok büyük eksiklerim vardı kendimden kaynaklı, iyi araştırma yapmadığım için. iki bin on dokuz senesinde gidemedim. Artık ailem de umut kesmişti, herkes umut kesmişti. Bana diyorlardı ki artık burada iş bul, askere git.
Çalış, hani hayatını kur. Ben ama tabii pes etmedim. Dedim ki önümüzdeki sene gideceğim. Sağ olsun okulumda bana çok yardımcı oldu. Okul bana şunu dedi. Tamam bu sene gelemiyorsan bile doksan euro para yatır. Önümüzdeki sene için kaydını bir daha alalım. Ben doksan euro para yatırdım. Akşamında bana önümüzdeki sene için kabul mektubu gönderdiler. Eylül iki bin yirmide bu bölüme başladım. Kimya Mühendisliği Yüksek Lisans bölümüne. Ben yıllık iki bin yedi yüz elli euro bir para veriyorum. Ama bunu tabii iki taksit olarak dönem dönem ödüyorum. Burslar anlamında ben araştırdığım zaman burs bulmak biraz zor. İspanyol arkadaşlarıma sorduğum zaman dediler ki boşuna çabalama, burs bize bile çıkmıyor. Zaten ekonomik kriz var ülkede, İş bulmaya bak gibisinden bir cümle kurdular. Ama tabii bunu genel konuşmak istemiyorum. Birçok üniversitenin başka bursları oluyor, projeleri oluyor. Oradan da bir gelir kapısı sağlayabilirsiniz, burs alabilirsiniz. O şekilde bir burs mantalitesi var burada. Üniversitem İspanya'daki ilk üç üniversite arasında mühendislik alanında. Genelde burada kimya mühendisliği anlayışında sizi endüstriyel sistemlere hazırlıyorlar. Yani siz bu üniversiteden mezun olduğunuz zaman hem bir fabrikanın Ar Ge bölümünde, aynı şekilde hem bir fabrikanın yönetim bölümünde çok rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz. Çünkü bizim üniversitemiz bu şekilde bizi hazırlıyor. Türkiye'deyken genelde hep kimya üzerine bir eğitim aldım ve bu da bizim aslında bir eksikliğimiz. Formülleri ezberle, çöz, dersi geç. Fakat ben hiç bilgisayar dersi görmedim. Benim MATLAB'la almam gereken dersleri bile ben hesap makinesiyle çözüp sınıfı geçtim. Ve ben buraya gelince benim şu anda hayatım bilgisayar ve ben çok zorlanıyorum bu konuda. Bununla birlikte sürekli proje yapıyoruz. Burada üç vize, bir final, üç tane de proje yapıyoruz. Şu iki buçuk aylık süre içinde. Ben buraya yirmi Eylül'de geldim, yirmi bir Eylül'de okulum başladı. yirmi iki Eylül'de de projeleri dağıtmaya başladı hocalar. Hadi artık proje yapmaya başlayacaksınız diye. Bu şekilde sizi aslında iş hayatına hazırlıyorlar. Çünkü siz zaten mühendissiniz. Sizden farklı bir şey bekliyorlar.
Cada celdita es una.
Claro, cada dos. Aquí hay que dejar una libre y ir por esas.
İspanya'da ev, ev arama sürecim aslında birazcık hızlı oldu. Sağ olsun benim çok yakın iki tane arkadaşım var. Carlos'la Maria. İkisi bana çok yardımcı oldu bu süreçte. Çünkü onlar İspanyol oldukları için hangi sitelerden bakılması gerektiğini, hangi evlerin iyi olduğunu ve hangi Barcelona'daki konumların güvenli ve iyi olabileceğini bana gösterdiler. Ve benim şansıma Covid döneminde İspanya çok boş olduğu için İspanya'daki ev fiyatları nereden baksanız yarı yarıya düştü. Örnek veriyorum, benim ev sahibim odaları kiraya vermiş. Elektrik, su, doğalgaz, internet hepsi içinde. Toplamda aylık üç yüz euro para veriyorum. Yurtlar evlere göre daha pahalı. Tek başınıza bir oda kiralamak istiyorsanız bin euroları buluyor. Tabii insan sudan çıkmış balığa dönüyor derler ya, benim de öyle bir süreç oldu. Öğlen iki oldu mu siesta saatleri var. En az bir saat, bir buçuk saat kendilerine mola veriyorlar. Ve bununla birlikte İspanyollar yemeklere çok önem veriyor, yemek saatlerine. Özellikle bir ile üç arasında sen bir İspanyol'la kesinlikle bir iş yapamazsın. Çünkü dedikleri şey şu.
Şu anda öğle yemeği saati, karnımı doyurmam gerekiyor. Ondan sonra işime odaklanacağım. Restoranlarda çok uygun fiyatlara çok kaliteli yemekler yiyebiliyorlar. Misafir kültürü çok fazla. Siz bir eve gittiğiniz zaman sizin önünüze birçok farklı yemekler sunabiliyorlar. Ve bu yemekler de çok lezzetli bana göre. Senin ne yediğine çok dikkat ediyorlar. Senin hayat görüşüne çok dikkat ediyorlar. Ona göre yemek hazırlıyorlar. Ve kimseye karşı bir ırkçılık yok. Sen Türksün, sen Müslümansın, sen Arapsın. Kimseyi dini, ırkı ve rengi için ayırmıyorlar. Sadece senin yaptığın işe ve nasıl başarılı bir insan olduğuna bakıyorlar ve duruşuna bakıyorlar. Tabii bizim ülkemizde birazcık daha bu farklı. Senin kılık kıyafetin çok önemli. Maddiyatın çok önemli. Ama onlarda bu tarz değil. Onlar senin insanlığına bakıyorlar. Karakterine bakıyorlar. Ve kibarlığına bakıyorlar. Bence aradaki en büyük fark bu. Şimdi Türkiye'deyken, Türkiye'de üniversite okurken herkeste bir gelecek kaygısı vardı. Maddiyat anlamında, iş bulamama anlamında. Sınıftaki arkadaşlarla her zaman bunu konuşuyorduk. Fakat İspanya'da mesela üniversitede okurken ve şu an arkadaşlarla da konuşurken arkadaşlar da genellikle bir iş bulamama kaygısından daha ziyade İspanya'da kalmak istemiyorlar. Onun da sebebi şu, farklı deneyimler görmek istiyorlar. Mesela İngiltere'ye gitmeyi çok istiyorlar. Onun sebebi de hem İngilizcesini geliştirip hem de sterlin e, cinsinden para kazanıp kendi ülkesinde ileride harcamak. Ama şu değil mesela, gidiyor yirmi sene kalıyor Türklerin yaptığı gibi ya da bizim yaptığımız gibi. Mesela beş sene gidiyor, gerekli eğitimini alıyor, gerekli bilgileri alıp kendi ülkesinde uyguluyor. Bu konuda biraz bana göre milliyetçiler. Eğer burada part-time bir işte çalışmak isterseniz veya full-time bir işte, bu süreç aslında biraz zor bir süreç. Bunun için oturum izninizin dışında çalışma izninizin olması gerekiyor. Firmanın sizi kabul edip sizin adınıza bir kabul mektubu hazırlaması gerekiyor. O kabul mektubundan sonra çalışma izni belgesini çıkarma süreci başlıyor. Bu süreç çok uzun sürüyor. Mesela ben burada birçok işe başvurdum. Birçok firmadan geri dönüş alamadım maalesef daha. Hala bekliyorum. Sadece bu benim için geçerli değil. İspanyollarda da aynı problem var. Mesela bir arkadaşım iş bulamadığı için hafta sonları Amazon'da çalışıyor. Fakat iş bulduğunuz zaman da İspanyollar, İspanyol firmaları çok anlayışlı. Mesela sınıftan arkadaşlarım var. Part-time çalışıyorlar. Öğlen ikiye kadar çalışıp üçte de okula giriyorlar. Yani hiçbir firma şunu demiyor. Hayır, sen full-time çalışacaksın, öbür türlü seni iş, işten atarım. Aslında İspanyol firmaları da işte bu şekilde gençlere yatırım yapıyorlar burada. Öyle bir destekleri var. Fakat iyi yanı e, İspanya hükümeti size şöyle bir avantaj sunuyor. Üniversite bittikten sonra burada size üç ayla on iki ay arasında oturum izni veriyor iş bulabilmek için. Bu süreçte iş bulursanız o belgeleri hazırlayıp orada oturum izni alabiliyorsunuz ve çalışabiliyorsunuz. Mühendislerin gelirleri e, burada bana göre yeterli bir seviyede. İspanyol arkadaşlarımdan edindiğim bilgilere göre dört bin euro, beş bin euro, altı bin euro gibi paralara da çalışabiliyorsunuz, e, iki üç sene içinde. Tabii o sizin performansınıza ve işinizi nasıl yaptığınıza bağlı oluyor. Ya her ülkede olduğu gibi. Genelde İspanyollar bin euro ile bin yüz euro arasında bir asgari ücret alıyorlar.
Ve bu asgari ücret de aslında onların temel ihtiyaçlarını, market alışverişlerini çok iyi bir şekilde, e, karşılıyor. Mesela ben kendi adıma konuşayım. Aylık yüz euro yakın bir market alışverişiyle bir ayı çok rahat bir şekilde geçiriyordum. Tavuğumu da alıyordum, balığımı da alıyordum, temel ihtiyaçlarımı da alıyordum, canım çektiği şeyleri de alıp, alıp yiyebiliyordum. Bununla birlikte insanların tabii burada da çok büyük kaygıları var. Burada ekonomik kriz sadece Covid döneminde değil, daha öncesinde de devam ediyordu. İşsizlik problemi artmış durumda ve hırsızlık seviyesi artmış durumda. Geçen gün mesela hocam derse bağlandı. Kadının çantasını çalmışlar. Kadın karakola giderken bize ders anlatıyordu. Çocuklar işte şu anda karakola gideceğim ama yolda giderken size projelerinizi veriyorum. Çantamı çaldırdım. İşte hatta darp edilmiş. Böyle bir garip durumla karşılaştık. Tabii bunlar da var. Bu da tabii ekonomik krizle alakalı. Benim master programım iki sene sürüyor. Tabii okul uzatmazsak veya derslerden kalmazsak iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında bu master programından mezun olacağım. Mezun olduktan sonra da açıkçası İspanya'da kalıp çalışmak istiyorum. Özellikle Barselona bölgesi kimya alanında çok geniş. Çünkü liman şehri olduğu için büyük kimya fabrikaları burada mevcut ve büyük otomotiv fabrikaları da burada mevcut. Açıkçası buradaki hayat şartları bana çok daha rahat ve geleceğe daha böyle olumlu bakmamı sağlıyor, sağlayan yani yönleri olduğu için burada kalmak istiyorum gelecekte de.